Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza ne yapalım? Sınav provasını yapmaya başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Nibelungen destanında kendisinden Etzel adıyla söz edilen cesur kavimlerin efendisi ve Tanrı'nın kırbacı şeklinde lakaplandırılan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar unutmayınız ki Atilla'nın birden çok neyi vardır? Ünvanı vardır, lakabı vardır. Bunlardan birisi Etzel'dir. Nerede geçiyor? Nibelungen destanında geçiyor. Cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı. Arkadaşlar bu gibi neleri vardır? Atilla'nın lakapları, ünvanları vardır. Burada cevabımız E şıkkı Atilla olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde idare ve devlet yönetiminde tecrübe kazanmak için boy ve oymakların başına gönderilen hükümdar çocuğuna verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Unutmayınız ki İslamiyet öncesi Türklerde tecrübe kazanmak için boy ve oymakların başına gönderilen hükümdar çocuğuna biz Şad adını veriyoruz. Unutmayınız ki Şad adını veriyoruz. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Subaşı neydi? Ordu komutanıydı. Otacı, tabip, doktor demekti. Yapgu arkadaşlar biliyorsunuz ki ülkenin doğusunu bazen hükümdar, buna ikili teşkilat diyorduk. Ülkenin doğusunu hükümdar, batısını Yapgu adı verilen kişi yönetiyordu. Tutuk ise askeri vali anlamına gelmekteydi. Geldik üçüncü sorumuza. 963-1187 yıllar arasında hüküm süren Yeminiler adı ile bilinen devletin temellerini Alptigin'in attığı, kurucusunun Sebüktigin olduğu ve kurulduğu şehirden adını alan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yöneltmiş olduk. Hangi devletimizdir bu? Gazneliler arkadaşlar. En parlak dönemi Gazneli Mahmut döneminde. Biliyorsunuz ki Hindistan'a 17 adet sefer düzenliyordu. Devleti kim yıkıyordu peki? Gurlular yıkmış oluyordu devleti ayrıca. Ve bu devletin ismi Yeminiler olduğunda unutmayınız. Devletin temelini Alptigin atıyor. Kurucusu da Sebüktigin'dir arkadaşlar. Unutmayınız bu bilgileri, önemlidir. Gazneliler her zaman çıkması muhtemel nedir? Devletimizden birisidir. Geldik dördüncü sorumuza. Türk İslam devletlerindeki hükümdarlık sembolleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Bakıldığı zaman Hilat, Tras, Çetir, Hutbe bunlar Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolleri arasında yer alırken alemdar hükümdarlık sembolü değildir. Alemdar biliyorsunuz ki arkadaşlar saray görevlisiydi ve bayrak ve sancaklardan sorumluydu alemdar. Unutmayınız A şıkkımızı. Geldik 5. sorumuza.
Osmanlı kuruluş döneminde yukarıdaki padişahlardan hangileri İstanbul'u kuşatmıştır? Şimdi öğrenci soruyu hızlı okudu. Hangisi İstanbul'u kuşatmıştır gibi algıladı. Şimdi öğrenci kafasından soru yapalım. Birinci Beyazıt dedi. Evet. Birinci Beyazıt kuşattı mı? 4 kez kuşattı. İkinci Murat Fatih'in babası kuşattı. Musa Çelebi o da kuşattı. Ama soru bize ne diyor? Padişah diyor arkadaşlar, padişah. O yüzden kimi alamayacağız? Musa Çelebi'yi alamayacağız. O yüzden burada cevap 1 ve 2 olmuş oldu. Aman diyeyim, gözünüzü seveyim. Arkadaşlar sorumuzu dikkatli, dikkatli, fokuslanarak arkadaşlar ne yapalım? Okuyalım. Lütfen bir soru bir sorudur. Bizim bir soru atanmamıza vesile olacaktır. O yüzden sorularımızı lütfen dikkatli okumaya çalışalım. Cevabımız 1-2 oldu. Ha şöyle sorsaydı, Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında hangisi İstanbul'u kuşatmıştır? Cevap Musa Çelebi olurdu. Bakın böyle bir soru da gelebilir. Bu iki soru tarzına dikkat ediniz. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki sadrazamlardan hangisinin ölümü yükselme döneminin sonu olarak kabul edilmektedir? Arkadaşlar 1579 Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü yükselme döneminin sonu olarak kabul edilmektedir. Ve duraklama döneminin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Unutmayınız Sokullu Mehmet Paşa'yı. Hocam Sokullu Mehmet Paşa kimlere sadrazamlık yapmıştı? 1. Kanuni'ye, 2. 2. Selim'e, 3. 3. Murat'a. 3. Murat'a sadrazamlık yapmıştı. Yani 3 adet padişahımıza sadrazamlık yaptı Sokullu Mehmet Paşa. Geldik 7. sorumuza. Bakalım ne diyor sorumuz. Birazcık geri aldık. Osmanlı Devleti'nde kardeş katli uygulamasının getirilmesinin sebepleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır diye sorumuzu yönelttik. Arkadaşlar kardeş katli uygulamasının sebepleri nedir? 1. Nedir? Taht kavgalarını önlemek adına kardeş katli uygulaması getiriliyor. Bu 1. 2. Kardeş katli uygulamasıyla merkeziyetçi bir yönetim kurulmak isteniyor arkadaşlar. Yani taht kavgası olmasın, devletimiz güzel güzel yaşasın. Yani merkeziyetçi bir yönetim anlayışı. Hükümdar otoritesini de kuvvetlendirmek isteniyor kardeş katli uygulamasıyla birlikte. İlk uygulayan Yıldırım Beyazıt'tır. Bakın 1. Murat arkadaşlar akademik kaynaklarda ilk olarak Yıldırım Beyazıt'ın yaptığını söyler. Yani kardeş katli uygulamasının kabul edilmesi birinci Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt olduğu akademik kaynaklarda yazar.
Bunu yasallaştıran ise Kanunname-i Ali Osman'la birlikte Fatih Sultan Mehmet'tir. Bakın bunu uygulayan demek ile yasalaştıran demek ikisi farklı şeydir. Uygulayan ilk başta Yıldırım Beyazıt, bunu yasalaştıran, kanun haline getiren kimdir? Fatih Sultan Mehmet'tir. Kanunname-i Ali Osman'la birlikte. Geldik 8'e. Bu arada hepsi olmuş oldu cevabımız. 8'deyiz. Sarayın mimarları arasında Sarkis Balyan ve Nikogos Balyan'ın olduğu Sultan Abdülmecit döneminde inşa edilen Osmanlı Sarayı hangi saraydır? Dolmabahçe Sarayı. Arkadaşlar Dolmabahçe Sarayı Abdülmecit döneminde inşa edilmiştir ve mimarları ise bu sarayın Sarkis ve Nikogos Balyan'dır. 9'dayız. Medrese mezunu olan müftü ve müderris atamalarından sorumlu olan İlmiye sınıfının başı haline gelen divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kimdir arkadaşlar? Şeyhül İslam'dır. Şeyhül İslam medrese mezunudur. Müftü ve müderris atamalarından sorumlu kimdir? Şeyhül İslam'dır. İlmiye sınıfının da başıdır kendisi, Şeyhülislam'ı unutmayalım. Ve hatırlayınız kuruluş döneminde divan üyesi değildi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yani 16. yüzyıldan itibaren ne olmuştur? Arkadaşlar divan üyesi olmuştur. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nde pençik ve devşirme işlem kayıtları aşağıdaki defterlerin hangisinde gerçekleştirilmiştir? Arkadaşlar pençik ve devşirme kayıtları bakın aklınıza şöyle gelebilir. Arkadaşlar devşirme sisteminde biliyorsunuz ki her Hristiyan çocuğun yüzüne dahi yani eşkaline bile bakılıyordu yani. Yüzünde bir yara izi var mı, ben var mı? Aklınıza bu şekilde gelebilir. Eşkal. Eşkal defteri arkadaşlar. Aklınıza bu şekilde gelebilir. Cevabımız eşkal defteri olmuş oldu. Geldik 11. sorumuza. Yedikule zindanlarında Yeniçeriler tarafından boğularak öldürülen ve ayaklanmada öldürülen ilk padişah olarak tarihe geçen Osmanlı padişahı kimdir diye sorduk. Kimdir arkadaşlar? Genç Osman yani 2. Osman. Biliyorsunuz ki Hotin seferinde kendisi Yeniçeri Ocağı'nın bozulmaya yüz tuttuğunu görmüş ve kaldırmak istemiştir. Bunun sonucunda biliyorsunuz ki 2. Osman döneminde devşirmeden farklı olarak Müslüman bir kadınla evlendi 2. Osman ve babası da Şeyhülislam. Şimdi 2. Osman döneminde Şeyhülislam'ı 2. Osman ne yaptı? Alıkoydu mu? Koydu. Şimdi bu durumu karısına söyleyince 2. Osman yani dedi ki ben Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracağım dedi.
Karısı da gitti babasını yetiştirdi. Babası da Yeniçerilerle arası iyi Şeyhülislam'ın. O da ne yaptı? Yeniçerilere yetiştirdi ve 2. Osman arkadaşlar Yedikule zindanlarına götürülüp orada maalesef katledildi arkadaşlar. 2. Osman gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor. Anlatırken de o olayı gözümüze canlandırırken de gerçekten acı verici bir hadisedir 2. Osman'ın vefatı. Geldik 12'ye. Bakalım sorumuz ne diyor? Orijinal anlaşma metinlerinin hiçbirinde Ortodoks Hristiyanların himayesinin Ruslara verildiğini belirten madde yoktur. Ruslar anlaşmanın orijinal Fransızca metnini 1775'te değiştirmiş, Hristiyanların Rusların himayesinde olduğunu belirten madde eklemiştir diyen bir araştırmacı aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle ilgili bilgi vermiştir? Arkadaşlar hangi anlaşma bu? 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması. Küçük Kaynarca Anlaşması'nın orijinal metninde arkadaşlar normalde böyle bir durum var mıdır? Yoktur. Yani Ortodoks Hristiyanların himayesinin Ruslara verildiğini belirten bir madde yok normalde. Ruslar bunu ne yapıyor? 1775 yılında bir sene sonra Fransızca metnini değiştiriyor ve Hristiyanların Rusların himayesinde olduğunu belirten madde ekliyorlar arkadaşlar. Burada cevabımız Küçük Kaynarca Anlaşması olmuş oldu. En azından soruyu okudunuz, soruyu yapamadınız. En azından bu tarihlerini bilirsek arkadaşlar, bakın 1775. En yakın hangisi? Küçük Kaynarca 1774. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. Geldik 13'e. Bu 13. soruyu bir gün bekliyorum ben KPSS'de. Çıkacaktır mutlaka. Bakalım neymiş. Çünkü Osmanlı'da ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bayramlar önemli. Osmanlı Devleti'nde İyad-ı Milli Bayramı aşağıdaki gelişmelerin hangisiyle kutlanmaya başlanmıştır? Bunu neden söyledim? Çünkü ösym Hakimiyet Bayramı'nı sordu. Yani saltanatın kaldırılmasıyla ilgili. Rauf Orbay'ı sordu biliyorsunuz. Hakimiyet Bayramı'nı teklif eden Rauf Orbay'dı. Peki neden İyad-ı Milli Bayramı'nı sormasın ösym? Osmanlı'da İyad-ı Milli Bayramı arkadaşlar aşağıdaki gelişmenin hangisine kutlanmaya başlanıyor? İkinci Meşrutiyet'le birlikte. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte 1908 tarihinde kutlanmaya başlanıyor İyad-ı Milli Bayramı. Unutmayalım, belki çıkabilir. 14'teyiz. Sancağa çıkmadan hükümdar olan ilk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayınız, sancak sistemini kaldıran Osmanlı Padişahı 3. Mehmet'ti. Şimdi 3. Mehmet sancağa çıkan da son nedir? Şehzade arkadaşlar. 3. Mehmet'in oğlu kimdir? 1. Ahmet.
Şimdi 3. Mehmet kaldırdıysa 1. Ahmet geçer mi arkadaşlar? Sancak sistemine çıkar mı yani? Çıkmaz. Neden? Çünkü kaldırıldı zaten. O yüzden sancağa çıkmadan hükümdar olan ilk padişah 1. Ahmet olmuş oldu. Geldik 15'e. Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet yönetimine karşı olanlar tarafından çıkarılan isyan hangisidir diye sorduk. Bu isyanımızın adı nedir? 31 Mart ayaklanmasıdır. 31 Mart ayaklanması. Biliyorsunuz ki Selanik'ten Hareket Ordusu ne yapıyor? İstanbul'a geliyor. Hareket Ordusu'nun başında Mahmut Şevket Paşa var. Arkadaşlar Mustafa Kemal de biliyorsunuz ki 31 Mart ayaklanmasında görev alıyor. Meşrutiyet yönetimine karşı olanlar tarafından çıkarılan isyanı bastırmış oluyor Hareket Ordusu. 16'dayız. Birazcık geri alalım. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerden hangileri yardım cepheleri arasında yer alır demiş. Yardım cepheleri 3 taneydi. Galiçya, Makedonya, Romanya cepheleri. Biliyorsunuz ki cephelerimizi biz 3'e ayırıyorduk. Taarruz, savunma ve yardım cepheleri. Taarruz 2 taneydi. Kanal ve Kafkas. Savunma cepheleri 4 taneydi. Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen cephesiydi. Yardım cephesi ise 3 taneydi. Galiçya, Makedonya ve Romanya. Arkadaşlar bunları bilmemiz gerekiyor. ÖSYM sordu mu sordu. Hangisi taarruz cephesidir diye sormuştu. Mesela savunma cephesini ben olsam sorarım. Bakın 4 tane şık. Ne yaparım ben? Kafkasya'da kanalı ya da bir tane yardım cephesini koyarım şıkka. Alın size fıstık gibi soru. Arkadaşlar çıkabilir mi? Çıkabilir. Dikkat diyoruz. Geldik 17. sorumuza. İzmir'in işgalini protesto etmek için düzenlenen mitingler arasında hangileri yer alır diye sorduk. MEB'in kitabına girmiş bilgilerdir bunlar. MEB'in kitabında aynen yazıyor. 3 tane miting var. Arkadaşlar MEB'in kitabına geçen İzmir'in işgaliyle alakalı protesto için. Bunlar Fatih, Kadıköy, en önemlisi Sultanahmet mitingidir. Çok kalabalıktır Sultanahmet mitingi. Özellikle burada arkadaşlar Halide Edip'in inanılmaz konuşmaları vardır. İnanılmaz bir hatiptir. Halide Edip adı var. Gerçekten Sultanahmet mitinginde halkı coşturmuştur yani bu protestoda. Bu üç mitingde vardır İzmir'in işgalini protesto etmek için. ÖSYM ters döndürüp soruyu nasıl sorabilir? Fatih, Kadıköy, Sultanahmet mitingleri hangi olay üzerine toplanmıştır? Cevap İzmir'in işgali olacaktır. Bu ters döndürüp sorabilir. Dikkat. Cevabımız ne oldu? Hepsi olmuş oldu. 18'deyiz.
Mustafa Kemal ve Rauf Orbay aşağıdaki verilen yerlerden hangilerine katılabilmek için Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu istifa etmiştir? Favori sınav sorum. Bu yine çıkacak arkadaşlar. Bakın ben her denk geldiğinde söylüyorum. Öğretmenlik alan bilgisi sınavına çıkan soru lisansta, ön lisansta, orta öğretimde, YKS'de kesinlikle geliyor. Bakın bunu sormadı diye biliyorum şu an için KPSS lisans, ön lisans, orta öğretime ama öğretmenlik alan bilgisinde çıktı. Buna benzer bir soru. Arkadaşlar lütfen dikkat. Mustafa Kemal ve Rauf Orbay. Bakın bu iki isme dikkat. Mustafa Kemal ve yanında kim var? Rauf Orbay. Nereye katılabilmek için? Erzurum Kongresi'ne katılabilmek için Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu gönüllü olarak istifa ediyorlar. Bakın kimler istifa etmiş? Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu. Nereye katılabilmek için? Mustafa Kemal ve Rauf Orbay Erzurum Kongresi'ne katılabilmek için. Bu soruyu çok önemsiyorum ben. Belki bu sene sorunuz olabilir. Geldik 19'a. Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasının iç politikadaki etkileri arasında hangisi yer almaz? Bakın iç dış. Bakın iç dış. Bunlara dikkat. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türk ordusuna olan güven arttı. İç politika. İsmet Bey'in rütbesi generalliğe yükseltildi. İç. İstiklal Marşı kabul edildi. İç politika. Teşkilat-ı Esasiye kanunun kabul edilmesi iç politika. Moskova Anlaşması dış arkadaşlar. Dış politikadır. Cevabımız burada ne oldu? İşaretleyemedim. E şıkkı olmuş oldu. Geldik 20'ye. Mehmet Akif Ersoy 12 Mart 1921 tarihinde kabul edilen İstiklal Marşı'nı kime ithafen yazmıştır? Kime ithafen yazıyor? Kahraman ordumuza ithafen yazmıştır Mehmet Akif Ersoy. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından biliyorsunuz ki İstiklal Marşı kabul edilmiş oluyor 12 Mart 1921 tarihinde. Taceddin Dergahı'nda yazdığında ayrıca unutmayalım, Taceddin Dergahı da Ankara'da yer alıyor. 21'deyiz. Bakalım. Lozan Barış görüşmelerine giden heyetten özellikle yukarıdaki konulardan hangilerinden kesinlikle taviz verilmemesi istenmiştir? Hangi iki konu? İki konu kapitülasyonlar ve Ermeni yurdu meselesinde kesinlikle taviz verilmemesini istiyor. Özellikle Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye bu ifadeyi kullanıyor arkadaşlar. Yani diyor ki İsmet Bey diyor, kapitülasyonlar ve Ermeni yurdu meselesinde kesinlikle taviz vermeyin. Bir şey mi oldu? Dönün, memlekete geri dönün diyor Mustafa Kemal. Ve biliyorsunuz ki zaten Lozan'a da ara veriliyor bu dönemde. Geldik 22'ye.
Atatürk döneminde eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplar arasında hangisi yoktur diye sorduk. Eğitim, kültür. Bakalım. Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitim mi? Evet. Harf İnkılabı, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, üniversite reformu. Bunlar eğitim kültür alanındadır ama Teşvik-i Sanayi Kanunu ekonomi alanındadır. Cevabımız E şıkkı oldu. 23'teyiz. Gazi Mustafa Kemal'e baş öğretmenlik teklifini eden kurum hangisidir? Yine MEB'in kitabında var bu bilgi. Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Millet Mektepleri. Mustafa Kemal'e baş öğretmenlik teklifini ne yapmıştır? Teklif etmiştir Millet Mektepleri. 24'teyiz. 1928 yılında halk sağlığının korunmasına yönelik temel laboratuvar hizmetlerini yürütmek için kurulan kurum hangisidir diye sorduk bu sefer de. Hangisi arkadaşlar? Bakın sağlık. Sağlık deyince aklımıza ne gelecekti? Hıfzı Sıhha Enstitüsü arkadaşlar, enstitüsü gelecekti aklımıza. 1928 yılında biliyorsunuz ki kurulmuştur. Geldik 25'e. Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasındaki zaman aralığında yukarıdaki devletlerden hangilerinin izledikleri politikalar doğru eşleştirilmiştir <clears throat> diye sorduk. Bakalım. Şimdi hepimiz biliyoruz ki Almanya hayat sahası. Bunu biliyoruz. İtalya'nın bizim deniz. Bunu da biliyoruz, bizim denizi. Ama Japonya'nın birçoğumuz refah sahası politikasını bilmiyor maalesef. Sınava giren Almanya'yı biliyorum, evet hayat sahasıydı. İtalya evet bizim denizi. Japonya'nın böyle bir şey mi vardı ya gibi aklınıza gelecek. Ama artık burada öğrendiniz, Japonya'nın refah sahası politikası vardır. Unutmayınız. Cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş oldu. Aman dikkat, bilmiyorsanız lütfen notlarınızın arasına mutlaka alınız. Geldik 26'ya. Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihinde beyaz ihtilal olarak adlandırılan gelişme hangisidir diye sorduk. Beyaz ihtilal nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Beyaz ihtilal Demokrat Parti'nin 1950 seçimini kazanarak tek parti iktidarını sona erdirmesidir. Biliyorsunuz ki 1923-1950 yıllar arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti iktidarı vardı arkadaşlar. 46'da seçimi kazanmıştı Demokrat Parti'ye karşı. 50 seçimlerinde ise Demokrat Parti kazanmış ve tek parti iktidarı sona ermiştir. Buna da tarihte Beyaz İhtilal adı veriliyor. MEB'in kitabında da aynen bu şekilde yazmaktadır. Geldik 26'ya, son sorumuza. Başta Türk dilini konuşan ülkelerle olan sanayi, kalkınmaya destek olmak ve işbirliklerini geliştirmek amacıyla kurulan Türkiye'nin de üye olduğu uluslararası kuruluş hangisidir diye sorduk. Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de TİKA. TİKA. Bakın TİKA.
Türk dilini deyince aklımıza hemen TİKA gelmesi lazım. Burada cevabımız B şıkkı oldu. ÖSYM Yunus Emre Enstitüsü'nü ne yaptı? Sordu. Belki TİKA'yı, Türk Soyu, Türk Dünyası Vakfı'nı bunları sorabilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Bunları bilmemiz gerekiyor. Evet, bu sorumuzla birlikte sınav provamızın sonuna geldik. Bir diğer sınav provamızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.